Sevgili yengeçler ve bilhassa da sevgili yükselen yengeçler, Nisan iki bin yirmi bir yorumlarına hoş geldiniz efendim. Evet, bilhassa da sevgili yükselen yengeçler dedim çünkü artık biliyorsunuz öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Evet sevgili yükselen yengeçler, yirmi Nisan'a kadar Güneş, Venüs, Merkür üçü de onuncu evinizde Koç burcunda. Demek ki ayın yirmisine kadar kariyerinizde parlıyorsunuz, dikkat çekiyorsunuz, üstlerinizde olan iş, ilişkiler, kariyerdeki iletişiminiz, auranız, enerjiniz, kariyer fırsatları, işle ilgili güzel gelişmeler. Bu anlamda muhteşem bir geçiş var ayın yirmisine kadar. Ayrıca ailevi konularda da aileden gelebilecek güzel haberler, aileyle ortak aktiviteler, belki ailevi bir finans konusu ve tabii ki belki de bazılarınızın söz, nişan, kına, düğün gibi konuları da olabilir. Bu anlamda da güzel bir destek. yirmi Nisan itibariyle Güneş Boğa burcuna girecek on birinci evinize. E, Venüs ve Merkür de eşlik ediyor olacak. yirmisinden sonra da gayet güzel aslında. Böyle kariyerinize dair ve genel olarak yaşama, hayata dair yeni ümitler, yeni hedefler. Hani bu anlamda güzel bir geçiş yirmisi sonrası da. Evet, yeni kariyer planlarınız var, yeni hayat amaçlarınız var. İş çevrelerinde zaten dikkat çekiyorsunuz. İş görüşmeleri olabilir. Hani bu anlamda güzel bir geçiş ve sosyalsiniz de yirmisinden sonra. Çünkü orada tabii güzel bir etki. on birinci ev sosyal çevre ilişkileri, arkadaşlarla ortak gündemler, görüşmeler, planlar, belki de o ortamdan çıkacak yeni aşklar. Bu anlamda da gayet keyifli gözüküyor. Evet, yirmi yedi Nisan'da beşinci evinizde Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunayla beraber aşk hayatınızla ilgili bir şeyler netleşiyor olacak. Halihazırda devam eden bir aşk ilişkiniz varsa orada bir karar alabilirsiniz ya da bir şeyler netleşiyor olabilir ilişkinizde. Belki de yeni bir aşka da çekilebilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilir. Tabii ki beşinci ev deyince aklımıza çocuklarımız da geliyor. Bu dolunayla beraber bazılarınız ebeveyn olmaya karar verebilir ya da çocuklarınızın hayatında bir şeyler netleşiyor olabilir. beşinci ev yatırımlar, belki bir yatırım yapacaksınız dolunay zamanı. beşinci ev yeteneklerimiz, hobilerimiz, belki de yeni bir hobiye başlama, kreatif bir konuya başlama, belki de hobilerden kariyer edinmeye karar verme. Hani bunların hepsiyle ilgili çalışabilir. Şimdi bu ayın tek kusuru yirmi üç Nisan'a kadar Mars'ın İkizler Burcu'nda olması. Yani sizlerin doğum haritasında on ikinci evinizde olması. Bu da evet, itiraf ediyorum, bu kadar güzel bir gezi, gökyüzü e, resmi içerisinde biraz can sıkıcı. Çünkü Mars on ikinci evde kontrol dışı bir alanda, sırtınızı döndüğünüz bir evinizde biraz zihinsel olarak tüketecektir sizi. Biraz kendi kendinizi yemeye müsait olabilirsiniz, evhamlı olabilirsiniz, biraz endişeleriniz, korkularınız nüksedebilir. Lütfen dikkat edin. Bir de sağlığınızda da bir hassasiyet yaratacaktır yirmi üçüne kadar. Sağlığınıza da dikkat edin. E, dedikodulara, laflara, sözlere çok aldırmamaya çalışın. Şimdi yirmi üç Nisan itibariyle Mars yengece geçiyor. Aa işte orada o takıntılar makıntılar, kontrol dışı durumlar bitecektir. yirmi üç Nisan itibariyle Mars yengeçte yükseleninizde ne istediğinizi biliyorsunuz. Güdüselsiniz, mücadelecisiniz. Hiçbir lafınızı esirgemiyorsunuz ve iyi bir mücadele dönemi sizin için başlıyor olacak sevgili yükselen yengeçler. Evet efendim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.